Son yılların kabuslarından biri de eklem ağrıları, romatizmal hastalıklar, aşırı kilo, stres ve bilinçsiz yapılan spor kıkırdakları yıpratıyor, eklemlerdeki sıvıları da azaltıyor. Uzmanlar eklemlerinizi korumanın yolunu Kanal D Ana Haber anlattı.
Son yıllarda yaşlının da gencin de şikayeti ortak eklem ağrıları. Bilek, omuz, bel, boyun, dizde oluşuyor. Nedeni eklemlerdeki kıkırdak doku hasarı. Hareketi sağlayan sıvı azalıyor, kas zayıflıyor, kişiyi esir alan ağrılar başlıyor.
Kıkırdak kendini yenileyebilen bir doku değil. Orada olacak ufak çatlaklar veya işte kırıklar, kıkırdaktaki aşınmalar eklemin tüm hareketini engelleyecek boyuta ulaşıyorlar.
Yürüyemez hale geldim. Geziye gidiyorum, en arkada kalıyorum.
Kaza, çarpma, düşme, romatizmal hastalıklar, aktif yaşam, eklem iltihabı kadar yaşlılıkta etken.
Aşırı kilo, bilinçsiz sporlar, psikolojik stresleri de buna ekleyebiliriz.
Aşınan eklemlerde ağrılar ortaya çıkıyor.
Özellikle ağırlık taşıyan eklemler daha çabuk hasarlanıyor.
Ağrılar hayatın yükünü çeken dizlerde başladığında hayat değişiyor.
Yol yürüdüğünüzde ağrıyan eklem bir süre sonra ev içerisinde yürümekle de ağrır hale gelebilir.
Kesinlikle taşımıyor.
Çeken biliyor.
Herkes bana el uzatmaya başladı. Vapura gidiyorum, el uzatıyorlar. Dolmuşa gidiyorum, el uzatıyorlar. Adliyede el uzatılınca buna dayanamadım.
Sürekli kullanılan bir cihazın aşınması gibi düşünün.
Dizi bir makine olarak düşünelim. İki büyük kemik de makinenin parçası. Bu parçaların ucunda hareketi sağlayan kıkırdak, kıkırdakların ortasında eklem sıvısı var. Kıkırdak ve sıvı sayesinde kemiklerin birbirine sürtünüp aşınması, eskimesi engelleniyor. Eğer makine yağlanmazsa, bakımı yapılmazsa kıkırdaklar eskiyor, sıvı kaybolup gidiyor, kemikler aşınıyor, dolayısıyla makine bozuluyor. Dizileri aşırı kullanmak ya da hiç kullanmamak, vücudu susuz bırakmak, aşırı kilo, tuz, diyabet dizleri tahrip ediyor ve bir de bilinçsiz diyet. Avukat Ayşe Ayla Ant'ın yaptığı gibi.
Korkunç şekilde kilo aldım. 113 kiloya çıktım.
Ant diyet yaparak 92 kiloya indi.
Yanlış diyetler yapmışım. Vücudumda her şey çok eksikmiş.
Ne oluyor?
Eklem kıkırdağının beslenmesi bozuluyor.
Erken tanı ve tedaviyle fizik tedavi, sıvı takviyesi, eklem içi enjeksiyonlar devreye giriyor.
En son bir damla bardağı taşırıyor ve bizim müdahale etmemiz gerekiyor.
Son çare cerrahi müdahale, protez.
Aşınmış eklem çıkarılıyor. Yerine aynısına yakın fonksiyonu görebilecek bir implant takılıyor ve hasta ağrısı devam ediyor.
Ayşe Ayla Ant'ın her iki diz kapağına aynı anda protez takıldı.
İki diz yaklaşık 4 saat sürüyor.
Günümüz teknolojisiyle protezlerin ömrü 20-25 yıl. Cerrahi müdahaleyi geciktirmek istiyorsanız kas iskelet yapınıza uygun sporu seçin, mutlaka doktorunuza sorun.
Herkese aynı spor programı dayatılmamalı.
Isınmadan spor yapmak, koşmak da yanlış.
Zedelenme riski ciddi şekilde artıyor.
Uzun yürüyüşler, koşu, tenis, yürüme bandı da zararlı.
Koşu bandında yürümek diz ağrılarını daha fazla arttırıyor.
Kalsiyum ve D vitaminden zengin gıdalarla beslenmek, yağlı, karbonhidratlı besinlerden kaçınmak da önemli.